Yani ben bu videoyu atacağım yani ne olursa olsun yani. Bakalım, hedefim on beş yirmi kilo almak ama alamasam da atacağım. Ama yani şurası temizse eğer burası.
Marked a location. Watch out!
Aha. Yere yattı adam. Evet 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 çok iyi çok iyi çok iyi. Ee, benim kilimi çaldı. Ne çok iyi. Beni bilmiyor. Beni bilmiyor bence. Gelip loot'a gelecek. Loot'a gelecek. Beni bilmiyor bence. Biliyor mudur ki? Bilmiyorsa çok iyi. Bilmiyor, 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 bilmiyor. Beni bilmiyor. Beni bilmiyor. Loot'a gelecek o. Vallahi yapıştım. Gel vurayım. Yok yani yirmi beş mermim var. Ben hareket etsem o loot'a bakarken beni vurur bu. Görse yani. Tamam, onu lootluyor şu an. Vurduğunu. İçerideki. Bak ya abi. Oğlum ya. Gerçekten şanssızım ben ya. İnanılmaz ya.